Nereden çıktın sen?
Hiç. Hastane çıkışı seni görmek istedim.
Hı, kötü bir şey yok ama değil mi? Babaannen iyi mi?
Yok yok. İyi, merak etme.
Ee, sen niye böylesin? Babanla mı bir şey oldu?
Yok hayatım, babamla zaten daha ne olabilir ki? Olabilecek her şey oldu. Babaannem tutturmuş bir ayağım çukurda öleceğim gideceğim deyip duruyor ya.
Of. Ya Selim ne yapsın kadıncağız? Kendince sizi işte sakinleştirmeye çalışıyor o da.
Öyle de ölümün yaşla ne alakası var Serra? Ne malum benim babaannemden önce ölmeyeceğim?
Ay söyleme öyle şeyler. Ya böyle ölüm, ayrılık, hastalık falan konuşmasak mı acaba? Hem bak ikimizin de önünde upuzun bir hayat var. Unutma bunu bence.
Birlikte geçirebileceğimiz uzun bir hayat var. Düşüncesi bile çok güzel. Ee, sen şimdi çıkamazsın herhalde değil mi?
İmkanı yok, çıkamam. Ödevimi bitirmem lazım.
Ben o zaman Burak'ı arayayım. Biz ormana gideriz onunla.
Peki.
Ben gideyim. Yoksa...
Selim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dışarıda kalma, üşüme. Hadi eve çık.
Geç kaldın.
Hastanede babaannemin yanındaydım.
Tahmin ettim ben. O yüzden aramadım seni. Nasıl, daha iyi mi peki?
İyi iyi, bugün taburcu oldu.
Otele geri mi gelecek peki?
Yok, babam eve aldırıyor babaannemi.
Baban da mı hastanedeydi?
Yani aslında öyle değil, babam dün Bebek'teki eve uğradı. Özür diledi benden. Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım falan dedi. Garip.
E süper. Bak o da hatasının farkında demek ki, affettirmeye çalışıyor kendini. Terslemedin değil mi?
Selim bunlar ne böyle?
Bir şey değil ya. Dün Burak'la ormana gittik ya motora binmeye. Orada oldu.
Duvara yumruk atmışsın gibi çok acıyor mu?
Yok yok acımıyor. Hem şey, boş ver sen bunu ya. Sen sınava hazır mısın Serra Hanım?
Ben hazırım da sen hazır mısın nasıl?
Benimle çokça ilgilenen bir öğretmenim var. Ben de onu mahcup etmemek adına elimden gelen her şeyi yapacağım.
Peki madem.
Peki madem.
Hiç boş bırakmadım diyorsun yani.
Ya bırakmadım diyorum. Niye inanmıyorsun?
Tebrikler. Vallahi yani ben de Serra'dan özel ders mi alsam diyorum ama hanımefendinin hiç boş anı yok ki.
Alternatif bir oluşum var. Deli eğleniyorlar dediler, geldim. Ne habersiniz?
İyi senden.
İyidir.
Biz istatistik sınavından çıktık işte.
Öyle mi? Nasıl geçti?
A artı alacak.
Şaka yapıyorsun. Bak eğer ki Selim bundan ağır alırsa yani İhsan amca senin büstünü okulun bahçesine diker.
Şimdiden gidip Müslüm için yer beğeneyim o zaman ben.
Bence çok iyi yaparsın. O zaman ne yapalım? Kafeye gidelim. Siz de niyetine bir tane soda patlatın, sınavı kutlayalım. Hadi yürüyün.
Güzel.
Ben kaçtım hadi bye.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Bye. Babaanne ne sorma?
İyi, daha iyi.
Sen eşyaları falan topladın mı, eve dönüyor musun?
Yok be oğlum, öyle iki günde olacak iş değil.
Yani bak kardeşim, eğer ki eve dönmek gündeme geldiyse hiç itiraz istemiyorum. Sen bu akşamı kardeşine ayırıyorsun.
Tamam bakarız.
Ne bakarız lan? Ayırıyorsun işte, saçmalama bakarız falan.
Tamam dedim.
Bakın kimlere getirdim.
<laughs> Aman aman. Neyi yapmışsın? Kaçak? Nerelerdesin sen ya? Göremiyoruz seni.
Dersim vardı.
Ben de dün gece aradım ama açmayınca herhalde astım krizi falan tuttu yine bugün dedim.
Yok Eda, bir şeyim yok, iyiyim.
Yılın çifti. Sınav nasıl geçti? Mutlu musunuz?
Güzel geçti.
Güzel.
Zeynep.
Ne? Ne oldu? Ne bakıyorsun ya?
Madam sekreteri.
Şeyda, seni de ne zaman görsem dilinde böyle bir madam sekreteri falan tutturmuş gidiyorsun. Ne o, kim o?
Ne yumurtlamış yine?
Zeynep'in fotoğrafını paylaşmış.
Bana bak, eğer benimle oyun oynuyorsan ya da oynamayı aklından geçiriyorsan bittin sen, bittin. Anlamamazlıktan gelip aptala yatma. Ne söylemek istediğimi gayet iyi anladın. Eğer o bit kadar beyninle Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm.
Gerçekten mi ya?
Zeynep inanmıyorum sana ya.
Neden? Neden ben sana ne yaptım Zeynep? Sen benden bu kadar mı nefret ettin? Hı?
Zeynep bir şey desene. Ben yapmadım yalan haber falan desene bir şey.
Yo. Ben yaptım. Niye? Sen etrafındaki herkese eziklerken iyi, bir suçu yok. Ama sana birisi bir şey yapınca suçlu oluyor. Öyle mi Biricik Hanım?
Ne diyorsun sen be?
Kötüsün sen. Sen kötü bir insansın. Ben de sana katlanamıyorum.
Sen rezilsin. Sen rezilsin.
Tamam hey.
Sen rezilsin.
Arkadaşlığımızı da bırak. Arkadaşlığımızı da unutamayacağım bir imzayla bitirmek istedim. Belki bundan sonra bir düşünürsün. Milleti eziklemeden önce ne dersin?
Sen ne diyorsun?
Biricik tamam Zeynep.
Rezil. Rezil yaratık. Sen ne diyorsun?
Belki.
Ne çabuk unuttun ya. İnsan içine çıkarttığım günü ne çabuk unuttun.
Tamam bağırma ya.
Bizim de olaysız bir günümüz yok ya.
Şok oldum ya. Zeynep'ten hiç böyle bir şey beklemezdim.
Kız resmen içten içe plan yapmış. Hem de en yakın arkadaşına karşı.
Bakmayın siz, Biricik de az değildir. Kesin bir hatlar karıştırmıştır yani.
Yapma Selim ya. Tamam Biricik de melek değil ama ya hiç kimse arkadaş kazığını hak etmez bence.
Kesinlikle katılıyorum ben buna. Yani arkadaşı kazık atmak yapılabilecek en aşağılık hareketlerden bir tanesi bence de.
Ee, neyse zaten şey barışırlar. İki güne kalmaz konuşurlar bak görürsünüz.
Ben kalkayım artık.
Derse mi?
Ha yok. Bir Nazım'a bakacağım. Sonra da Onur Hoca'ya uğrayacağım. Beni çağırmış.
Tamam, sen işlerini hallet. Biz de Burak'la biraz hava alalım.
Alalım tabii abi.
Burak Bey.
Lütfen.
Görüşürüz. Mert Bey merhabalar, Serra ben. İyiyim, teşekkürler. Onur Hoca söyledi de aramamı. Çok teşekkür ederim beni düşündüğünüz için. Bu kadar prestijli bir üniversitede burslu okuma fırsatım olduğunu öğrenmek gerçekten çok heyecanlandırdı beni. Hı hı. Evet.
Bak sen bizim pasaklı Serracığım. Neler neler çeviriyor. <laughs> Tebrik ederim.
Ay Biricik neredesin ki acaba? Niye açılmıyor o telefon?
Bir yerlerde Zeynep'i öldürüyor olmasın? Ha?
Sen de yani çok komik Burak.
Bak geliyor.
Biricik sakinleşebildin mi?
Sakinleştim.
Biricik sen bence daha fazla uzatma. Yani Zeynep sahtekarın önünde gideniymiş. Biz bunu anladık. Sen yüzde yüz haklısın. Bunu da anladık. Ayrıca arkadaş kazığı çok acıtır. Bunu da biliyoruz. Ama daha fazla uzatma.
Yani ben de söylüyorum ama dinleyen kim acaba? Kim?
Hem zaten sineye çekmek de büyüklüktür. Biliyorsun.
Ay, tamam, tamam. Bir olanları bir sindireyim, hazmedeyim. Ay ama yani hepinize aşk olsun. Ağzınızı açıp tek kelime edemediniz Zeynep'e.
Ne diyecektik ki?
Ya biz arkadaş değil miyiz? Birbirimizi koruyup kollamıyor muyuz? Hiçbir şey söylemediniz. Mağdur olan benim.
Neyse. Siz de yakında yani yarın öbür gün arkadaş kazığı yerseniz şaşırmayın yani, anlarsınız beni. Sen hatta Selim sevdiceğin arkandan tatlı tatlı iş çeviriyor. <laughs> Haberin olsun.
Ne işi?
Serracık diyorum. Amerika'da okumanın planlarını yapıyor.
Yok artık.
Ne Amerika'sı ya? Yok öyle bir şey.
Yani ben az önce kendi kulaklarımla duydum. Serra Mert Tekin'le telefonda konuşuyordu da. Aynen. Mert Tekin ayarlamış bursu. Ne ara bu kadar samimi oldular hiç bilmiyorum. Gitmek için sabırsızlanıyordu. Bayağı heyecanlıydı.
Selam.
Serracığım, tebrik ederim. Biz de haberlerini yeni aldık.
Amerika'ya gidiyormuşsun. Hangi okul?
Mert Tekin ayarlamış bursunu.
Ee, yani henüz kesinleşmiş bir şey yok.
Yani sen istersen açıklamanı karşında duran sevgiline yap. Bize değil. Çünkü kendisi arkasından iş çevrilmesini hiç sevmez.
Sizin benim adıma konuşmanız bittiyse ben ufaktan kaçayım. Görüşürüz.
Ay neyse.
Selim. Ya inan ki anlatacaktım. Ben de Mert Bey'le konuşunca yeni öğrendim detayını.
Yeni öğrendim.
Yani Onur Hoca önceden söylemişti aslında ama...
Ha. Onur Hoca da biliyordu. Bana söylemek için neye bekledin mesela Serra?
Uf ya Selim lütfen yapma böyle, üzülüyorum.
Onur Hoca geçen hafta söyledi. Mert Bey ayarlamış. Kendi mezun olduğu okulda.
Başarılara doymayan Mert Tekin burs konusuna da el atmış.
Hmm, Selim lütfen.
Ben buna karışamam Serra. Hayat senin, karar senin. Cidden bak sıkıntı yok. Görüşürüz.
Ama
Nasıl ama? İyi yapmadın mı lan gelmekle? Ha?
Burak övgü almadan yapamıyorsun sen de kardeşim. <laughs> İyi ki geldin. Yani sensiz hayat nasıl geçerdi bilmiyorum.
Dalga geçme lan. Dalga geçme.
Ne oldu? Başka birini falan da mı çağırdın? Yok.
Ben açtım. Siz içkilerinizi getirin.
Serra.
habersiz geldim, kusura bakma.
Serra. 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 Serra ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Gittiğini görüyorum. Neden gidiyorsun?
Selim hadi arkadaşların sana bakınıyor, bekletme.
Arkadaşlarım umurumda bile değil. Hiçbir yere gitmiyorsun. Çıkıp yukarıda konuşacağız.
Ya istemiyorum. Ortamınız hiç benlik değil zaten.
Ortamın nasıl olduğu umurumda bile değil. Ne senlik ne değil yukarıda konuşacağız. Gel hayatım.
Serra Hanımlar teşrif etmişler.
Ne haber Burak?
İyidir Serra. Hayırdır? Selim'i teftişe mi geldin? Yani eğer öyleyse bak ben kefilim. Hiçbir şekilde yaramazlık yapmıyor. Zaten görmeyeli kendisi bayağı bir kılıbık olmuş.
Burak daha bir bardak bile içmedin. Sarhoş mu oldun ya? Densiz densiz konuşma istersen. Evet kızlar. Sizi kız arkadaşımla tanıştırayım. Ebru, Serra, Aslı, Serra.
Memnun oldunuz sanırım. Biz öyle geçebilir miyiz lütfen? Gel hayatım. Ne içersin? Burak hazırladı. Bir bardak getireyim mi?
Yok istemem, belki sonra.
Ben tahmin edeyim Serra'nın ne içeceğini. Ee, sıcak çikolata ya da olmadı sütlü kahve. Bence aslında ikisi de değil. Selim çok güzel ıhlamur vardı ya. Ben Serra'yı ondan mı yapsam?
Burak.
Selim.
Lütfen.
Eyvallah.
Ben gitsem daha iyi olacak.
Niye ya? Daha yeni geldin, dur.
Burs konusunu konuşuruz diye gelmiştim de. Sonra.
Gel biz onu içeride konuşalım.